Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere virüslerin part 2 videosunu çekmek için kamera karşısına oturmuş bulunmaktayım. Bir önceki dersimizde virüslere giriş yapmıştık. Sizlere virüslerin özelliklerinden bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz yukarıda çıkan linklerden o videoma da ulaşabilirsiniz. Bugün ise sizlere virüslerin part 2 videosunu çekeceğim. Hadi gelin şimdi kaldığımız yer olan bakteriyofajlarla dersimize devam edelim. Burada gördüğünüz bir bakteriyofaj ve onun kısımları. Bakteriyofaj aslında bir virüs çeşidiydi. Daha önce de bahsettiğim gibi virüsler canlı ve cansız arasındaki nedir bir geçiş formudur. Görselde ise neyi görüyoruz? Bir bakteriyofajı görüyoruz ve bunun kısımlarını. Şimdi gelin size bir bakteriyofaj konak hücre içerisinde nasıl çoğalır onu anlatayım. Bunları zaten biliyorsunuz. Şimdi bir bakteriyofajın çoğalması. Hemen şuradan kalemimizi değiştirelim, vurgulayıcıyı alalım. Evet. Şimdi burada size bakteriyofajın nasıl çoğaldığından bahsedeceğim. Virüslerin hastalığa yol açabilmesi için ilk olarak bir yere tutunup orada çoğalması gerekli arkadaşlar. İşte virüslerin çoğalacağı bu hücreye biz konakçı hücre ismini veriyoruz. Bakın şurada gördüğünüz bakteriyofaj mavi olan. Şurada gördüğünüzde yuvarlak olan da dıştaki yuvarlak, şu yeşilden bahsetmiyorum. Dıştaki yuvarlağımızda bir konakçı hücremiz. Bakteriyofajın çoğalacağı yani tutunup kendisinden kopyalar elde edeceği konakçı hücresi bir bakteridir. Bakın buraya da yazmışız bakteri. Bu bakteri kendine ait neyi var? DNA'sı bulunmaktadır. DNA içerir. Bakteriyofajımızın da kendisine ait bir genetik materyali bulunmaktaydı. Bir DNA'sı var yani. O da şurada. Viral DNA diyoruz. Bakın aktaracak şimdi. Şimdi gelin görselde bir numaraya bakalım. Ne diyor bize burada? İlk adım bakteriyofajın konak hücreye tutunması. Bakteriyofajımız geldi. Konak hücresi olan bakteriye tutundu. Bakteriye tutunan virüs, şurada görüyorsunuz virüsümüzü. Genomunu ne yapıyor? Bakteri içerisine aktarıyor. Şu gördüğünüzde genomu yani DNA'sı bakterinin içerisine aktarıyor. Bakterinin DNA'sı virüsün DNA'sı ile birleşiyor ve virüs kendi DNA'sını kopyalıyor arkadaşlar. Zaten amacı da bu değil mi? Öncelikle kendi DNA'sını kopyalayıp daha sonra diğer parçalarını kopyalayıp sonucunda kendine benzeyen bakteriyofajı meydana getirmektir. Bunun da ilk aşaması DNA'sını, genetik materyalini bakterinin yani konakçının içerisine aktarıp konakçının bakterisiyle birleşip kendi DNA'sını çoğaltmaktır. Bakın aslında oluşturduğu şu. Şuradan rengimizi değiştirelim hemen.
Bu da virüsün DNA'sı. Bu şekilde bir yapı oluşturuyor, birleşiyor. Artık kontrol virüs genomunun elinde. Yani artık konakçı hücreye ne yapmış oluyor? Bakteriye üstünlük sağlamış oluyor. Ve konakçı hücreye kendine ait genomları ve kapsül proteinlerini ne yapmış oluyor? Sentezlettirmiş oluyor virüsümüz. Bakın burada da yazıyor. Virüs DNA'sının eşlenmesi, eşlettiriyor genetik materyalini ve kapsül proteinlerini sentezletiyor. Bakın şöyle protein kılıfı göstereyim size. Protein kılıfı ve içerisinde de ne var? Şöyle rengimizi değiştirelim. Genetik materyali var. DNA'sı. Bu protein kılıfı da ne yaptı? Kendine sentezlettirdi. Bu kopyaladığı genomları, bakın şurada da görüyorsunuz genomları ne yapıyor? Protein kılıflarının içerisine yerleşiyor. Bakın burada da yerleşmiş hallerini görüyorsunuz. Ve sonuç olarak şuradaki, hatta şuradakine bakacak olursak aynısını yapmış oluyor. Bakın buradakiyle buradaki bakteriyofaj birbirinin aynısı. 4'e baktığımız zaman 4 numarada yeni virüslerimizin oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada oluşan virüslerin ev sahibi olan bakteriyle işi bittiyse bakteriyi parçalayarak serbest kalıyor. Bakın bakterinin zarını parçalıyor ve ölü bakteriler atılırken yeni virüsler de serbest kalıyor. Tıpkı diğer atalarının benzeri sentezlemiş olarak ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Böylece ne olmuş oldu? Bir bakteriyofajın hayat döngüsünü, nasıl çoğaldığını ve genetik materyalinin DNA olduğunu öğrenmiş olduk. Evet, şimdi gelelim virüslerin sebep olduğu hastalıklara. Kitabımızda, MEB kitabında da anlatılmış orada. Tekrar açıp okursunuz. Ben size kısaca mantığını vermeye çalışacağım. İlki grip arkadaşlar. Eminim sizler de yaşamınız boyunca bir kez olsun grip olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Olmayanınız var mı grip hiç? Peki şunu sorayım. Sebebinin ne olduğunu ya da virüsler olduğunu biliyor muydunuz? Daha fazla kafanızı karıştırmayayım isterseniz. Size bundan biraz bahsedeyim. Grip nedir, nasıl olur, neyden kaynaklanır? Sizi grip yapan arkadaşlar virüslerdir. Grip virüslerin yol açtığı maalesef ki bulaşıcı bir hastalıktır. Zaten evde birisi yakalandığı zaman bir süre sonra hemen diğer aile üyelerine de geçmektedir. Çünkü bulaşıcıdır. Bu virüsler üst solunum yolları ile, yani hava yoluyla vücudumuza geçmektedir arkadaşlar. Bakın burada birisi hapşurduğu zaman diğeri Havaya yaydığı partikülleri soluyarak üst solunum yoluyla akciğerlerini taşıyor. Böylelikle de bulaşıcı olduğunu görmüş oluyoruz. Ayrıca virüslerin sebep olduğu grip insanlarda yüksek ateşe sebep olmaktadır. Bu yani şikayetler arasında gösterebiliriz. Peki tedavi için ne yapacağız? Nasıl tedavi olabiliriz dersek de burada devreye aşı giriyor. Aşı aslında bir tedavi yöntemi olsa da arkadaşlar grip virüslerinin çok hızlı değişime uğradığını düşündüğümüz zaman aşının grip için etkisiz kaldığını da sizlere söylemek zorundayım. Yani ilgili grip virüsü için bir aşı üretmiş olabilirsiniz. Siz de yani bilim insanları <laughs> üretmiştir. Siz de onu vücudunuza alırsınız. Ona karşı korunursunuz. Ama virüslerin çok fazla hızlı değişime uğramasından dolayı olduğunuz o aşı sizi vücudunuza giren virüse karşı korumayabilir arkadaşlar. Bir başka virüslerin yol açtığı hastalığa bakacak olursak bu da uçuktur arkadaşlar. Bunu da sıkça görebilirsiniz kendinizde veya yakınlarınızda. Uçuk da yine virüs kaynaklıdır arkadaşlar. Uçuğa neden olan virüs ise herpes simplex dediğimiz kısaltılmış haliyle HSV virüsüdür. Uçuğa neden olan bu virüstür. Peki nasıl bulaşır dersek? Peki uçuk görmeyeniz var mı bilmiyorum. Şu görselde ben size göstereyim. Ağız kenarlarında oluşabilir. Şu şekilde biraz acılı bir yapıdır. Yara gibi aslında ağız kenarlarına çıkabilir. Bunun dışında dudaklarda, genital bölgede içi sıvı dolu şu görselde gördüğünüz küçük kabarcıklara uçuk diyoruz ve sebep olan virüs de herpes simplex'tir. Bu virüs bulaşıcıdır yine diğer virüs gibi, grip virüsü gibi. Onun için kişisel eşyaların, işte havluların, diş macunlarının vesaire bunların kişisel olması, yani size özel olması önemlidir. İnsanlarda hastalıklara yol açan diğer virüsleri de şöyle bir görmüş olalım. Bakın şekilli, boyutları, etki ettikleri hastalık birbirlerinden farklıdır. Zona virüsü, Ebola virüsünü görüyorsunuz. Su çiçeği virüsü. Bakın önceden aşısı bulunmayan virüslerden biriydi. Su çiçeği, bir dönemi kasıp kavuran kuş gribi virüsü, yine domuz gribi virüsü. Bunlardan dolayı da birçok can kaybı olmuştur. Ölümler meydana gelmiştir. Çünkü aşıları, tedavi yöntemleri bulunamadığı için virüsler insanlarda hastalıklara hatta ölüme bile sebep olabilmektedir. Kaba kulak virüsü, mesela çocuklar artık ne yapıyor? Okullarda ya da sağlık ocaklarında bu virüslere karşı Aşı ile bağışıklık sistemlerini güçlendiriyorlar. Yine kızamık virüsü her çocuğun geçirdiği bir hastalık. Mesela günümüzde ne var? Covid-19 var, Covid virüsü var. İlk çıktığında bulaşıcı olduğu için insanlardan insanlara ne yaptı? Bulaşıcı etki yaptı. Hayatımızı birçok yönden etkiledi. Bazı zamanlar karantina dönemleri yapıldı azaltmak için. Aşı çıktı daha sonra. Aşı olduk. Kimisi bir doz, kimisi iki doz, kimileri 3 doz. Hasta olanlara mesela ne yapıldı? Öncelik verildi. Çünkü onların bağışıklık sistemi bir tık daha bizden zayıf olduğu için aşılanmaları bize göre daha önemliydi. O dönem için ölümcüldü ama şimdiki nedir? Koronavirüsten de ölüm sayısı azaldı. Çünkü neden? Aşısı bulundu. Tıpkı su çiçeği, kuş gribi virüsü, kızamık virüsü gibi. Evet arkadaşlar, videoyu da daha fazla uzatmayalım. Sizlere virüsler hakkında anlatacağım konular bu kadar. Eğer merak ettiğiniz, bu konu hakkında öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda paylaşın ki ben de o konular hakkında video çekeyim, sizleri bilgilendireyim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup, yorum yapıp videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.